Hepinize merhaba arkadaşlar. Clash Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar köy binası 15 hesabımızda, savaşçı hesabımızda son videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Neden son video açıklamasını yapayım sizlere. Bugün sizlerle beraber bu videomuzda arkadaşlar hesabımızı köy binası 16'ya basacağız. 5 tane saldırı yapacağız. Bir tane lig saldırısı olmak üzere 6 saldırı yapacağız arkadaşlar. Sonunda da videomuzun sonunda da hesabımızı köy binası 16'ya basacağız. O yüzden köy binası 15 hesabımızda son video diyorum arkadaşlar. Epey uzun zaman oldu bu hesabımızı 15'e basalım. Birden fazla hesabımız olduğu için hesabımızı pek fazla kısa sürede geliştirip 16'ya geçiremedik. Nasip bugüneymiş arkadaşlar. Bugün sizlere beraber inşallah videomuzun sonunda ganimetimizi toparlayıp hesabımızı köy binası 16'ya basacağız. Evet dostlar, şöyle takviye alalım. Saldırılarımıza başlayalım. Sonrasında kupalı saldırılar sonrasında bir tane de lig saldırısı yapacağız sizlerle beraber. Evet. Anasının gözü çok güzel bir köy binası 15 köy geldi. Oo, içeride boşluk varmış. Hemen değerlendirelim şu boşluğu. Videoya bir anda giriş yaptım arkadaşlar. Saldırıya geldim. Unuttum söylemeyi. Ben unutunca sizler de unutuyorsunuz. Kanala abone olmadan izleyen arkadaşlarım abone olursa ve like atmayan arkadaşlar da like atarsa sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın dostlar. Geri çekelim seni şampiyon. Birkaç saniye daha bekletirdim seni orada ama sen orada yerdiler. Onu bildiğim için bekletmeye çekindim. Şöyle yollayalım. Koruyucu. Şampiyon özelliği var. Kraliçe, kral. Şu canlandırma büyüsünü niye alıyoruz ki ya? Geçen sefer de bu sıkıntıyı yaşadım. Canlandırma bir bu şeyimizin klan kalemiz bir karışıklık durumunda şu anda. Setin klan kalesi karışmış. Bu saldırıdan sonra inşallah bunu düzelteceğiz. Totem büyüsü alıyordum normalde. Canlandırma büyüsü nereden çıktı bilmiyorum. Karışıklık oldu. Neyse. Şurayı bir üçleyelim. Sonrasında onun da icabına inşallah bakacağız. Şöyle bir totem atalım. Kralım nerede bilmiyorum. Şu yukarıdaymış. Özelliğini kullanacaktım. Aşağıda bir yerde olsaydı. Yukarıda olunca vazgeçtim. Şampiyonu şu an canlandırmak isterdim ama orada canlandırsam feci şekilde tokat yiyecek.
Şu klan kalesinin karışması büyük ihtimalle bizi tek yıldıza itecek gibi görünüyor ve sinir bozucu bir şey bu. Şampiyon canlandırsak bizi hiç yoktan 2 yıldız alabilir mi? Monolit'in kucağında bir şampiyon oradan 2 yıldız alması imkansız. 2 yıldız 2 yıldız diyoruz ama 3 yıldıza da gidebilir gibi mi acaba? Hiç düşünmedim değil ama yok. Belediye binasının zehri sağ olsun her şeyi öldürecek. Kralımız zaten son can yaşıyor. Bu şeyle, anka kuşuyla beraber son yaşıyor. Son canını kullandı. Zehrin içinde kraliçemiz olmasaydı üçleyecektik ya. Neyse sağlık olsun dostlar. Şu klan kalesindeki hatayı düzeltelim. Canlandırma büyüsü yerine 2 tane daha totem büyüsü alalım. Şu takviyemizi alalım. Hemen yeni saldırıya. Bu arada arkadaşlar şampiyonumuzun son bir seviyesi kaldı. Merak edenleriniz vardır. Onu basmadan neden belediye basıyorsun, bizlere öyle önermiyorsun diyenleriniz olur. İlla ki açıklamasını hemen yapayım size dostlar. Şampiyonumuzun son bir seviyesi kaldı. Evet, şampiyonumuzu basmadan normalde belediye binasını ben basmazdım. Ama her şeyimiz bitmiş. Liglerde olmasaydık şampiyonu da basacaktım ama liglerde olduğumuz için şu anda şampiyona basamıyorum ama belediye binası bitene kadar ya kendi süresiyle ya çekiçle beraber şampiyonumuzu da fullleyeceğiz. 16'ya geçtiğimizde 40 seviye bir şampiyonumuz var olacak. Bunun bilgisini de sizlere vereyim. Şöyle hemen şimdi geri çekeyim. Belediye binasına vurdun, çok güzel bir noktadaydın ama ölüm hattındaydın şampiyon. Orada seni bırakamazdık. Şu birlik atıcıyı şuradan bırakalım. Şampiyonat, üzerine bas, kurucu, kraliçe, kral. Bir dondurma şurada kullanalım. Sarmaşığı şöyle patlatalım. Ağır savunmaları kapattık dostlar. Oradan bütün her şey alınacak. En son sıra ağır savunmalara gelecek ve bize fazla hasar veremeden ordumuz zaten ortalığı temizlediği için direkt onlarla ilgilenecek ve rahat bir şekilde alacağız. Yine belediye binasına hiçbir şey gitmiyor ve çok sinir bozucu bir şey bu ya. Şu kralın üzerine basalım. Kral merkezdeymiş. Ben kral merkezde olduğunu bilseydim daha önceden üzerine basardım. Ben kralımın merkezde olduğunu bilmiyordum. Ejderler her zaman olduğu gibi kenarları temizleye temizleye ilerliyorlar. En sevdikleri şey kenarları temizlemek. Şu kraliçenin üzerine basalım. Belediye binası indirir misiniz? İndirirsiniz tabii ki de.
Totem büyüsü çok iyi iş yaptı orada. Tekli kuleyi iyi tankladı. Bu da bize 3 yıldızı getiriyor. Evet. Her halükarda zaten bir bina alt seviyesi olduğu için yani üçlemeseydik ayıp olurdu. Ama ordumuzun güzel, güzel ilerleyişi ve bizim de güzel saldırımız sayesinde sonucumuz 3 yıldız oldu. Şimdi tamam diyelim. Şuradan takviyemizi alalım. Bir diğer saldırımıza. Yine bir köy binası 14 attı. Sıkıntı yok. Kendime bir köşe seçmek istiyorum. Şu alttan havanın olduğu yerden doğru girsek kartal topunun üstünde çoklu kuleyi için alacak şekilde sarmaşığı kullanırız. Bir şeyler yaparız inşallah. Şöyle şurayı kapatalım da içeriye girsin. O X yayını istiyorum şampiyon. O X yayını istiyorum. Evet, çizme sayesinde öteki kuleyi de alalım. Bize salça olmasın. Ya kraliçeyi bırak şampiyon ya. Kraliçeyi bırak ya. Ya tekli kuleyi alacaksın, gitmişsin kraliçeye vuruyorsun ya. Gel buraya. Artık yapacak bir şey yok. Şuradan doğru yürüyüşümüze başlayalım. Böyle kılıcımızı koruyacağım. Kraliçem, kralım, şampiyonat özelliğine bas. Şöyle arka tarafa doğru kullanalım. Arkadaki tekliyi de kontrol altına alalım. Şunları bir dondur. Bir zehir büyüsü de ordumuza dahil etmemiz lazım. Kesinlikle çok lazım olacak çünkü. Orada klan kalesine askerler çıkıyor, onu hesaba katmadık. Koruyucu kenarda değil de içeride olsaydın sen özelliğine bir patlatacaktım orada. Her şeyi koruyacaktık. Şöyle kullanalım. Şu kralı bir içeri sokabilir miyiz? Özelliğini kullansak sokarız tabii ki de, niye sokmayalım? Şöyle bir totem. Kraliçenin özelliğine basalım, duvar kilitlenmiş. Bir an önce belediye binasına vurmaya başla, sonra da güzel bir 3 yıldız daha hanemize yazdıralım böylelikle.
Birlik atıcı arkadaşlar, ordularınıza dahil ederseniz çok iyi iş yapıyor. Yani faydasını görürsünüz. Ben de siz yani önyargılı olanlara söylüyorum. Ben de sizin gibi önyargılıydım. Yeni gelen bir kuşatma, ne olduğu ne olacağı belli değil ama yani bayağı iyi iş yapıyor saldırılarda. Diğerlerinin hakkında yiyemem ama bu kuşatma makinesi de hiç de hafife alınacak bir kuşatma makinesi değilmiş. Şöyle. 3. sıraya çıkmışız. Bir bakabilir miyim? 467. Birinci olarak da bitirebiliriz. Böyle güzel 2-3 tane daha 3 yıldız atarsak birinci olarak ligi tamamlayabiliriz. Evet, güzel bir köy binası 15 geldi ve köy binası 15'e yeni geçmiş bir arkadaşımız. Belediye binasına doğru giriş yaparız ordumuzla. Sağ taraftan temizlik yapsak oradan savunma alamayız. Sol taraftan temizlik yapsak şu aşağıdan kullanırız. Bunu savaşı nereden kullanırız diye bir baktım da ağır savunma almak istiyorum. O yüzden ağır savunmaların olduğu yerde şampiyonla bir yürüyüş, bir temizlik yapmak istedim. Tekli kule ve X sayıda yan yana olunca bir gözüme tatlı geldiler. Belki bakarsınız oradan kaya saçara yürürüz. Ama yok, şampiyon ben öyle bir terbiyesizlik yapmam diyor. Öyle bir iyilik yapmam. Sana öyle bir şeylik yapmam diyor. Ben yürümem oradan diyor. Kaya saçara. Sana öyle bir iyilik yapmam. Bas. Aha, zehir büyüsü alacaktık dostlar. Bak unuttuk yine. Neyse. Bir tane zehir büyüsü alacaktık. Her zaman olduğu gibi unuttuk. Şöyle şöyle kapatalım. Kocumun özelliğini belediye binasının patlamasıyla şöyle direkt kullanıyorum ki ordumuz hasar almasın belediye binasının patlamasından. Şöyle bir totem. Tekli kuleyi indirin oradan. Şöyle kralın özelliğine basıyorum. Bir totem de şurada kullanalım. Son totemimiz kaldı, onu da şöyle şurada kullanalım. Kraliçemin özelliği elimizde. Geliyor bir 3 yıldız daha dostlar. Galiba birinci bitireceğiz bu hafta ligi. Evet. Kraliçemizin özelliğine bastık. Hızlı ilerlesin diye. Süremiz var ama sıkıntı. Biraz daha hızlı hızlı ilerlesin, üçlesinler.
Klan Kalesi'nden Meteor Golemi arkadaşlar iyi iş yapıyor. Tercih ederseniz karını görürsünüz. Birlik atıcının iyi yanlarından bir tanesi de Klan Kalesi askerleriniz haricinde başka askerler de veriyor size savaş esnasında. Bu da bir artı özelliği. Kullanırsanız faydasını görürsünüz dostlar. Oho, birinciyiz. Şöyle bakalım. Ben iki saldırı dedim ama tek saldırıda birinci olduk. Bir altımızdaki ikinci sıradaki arkadaşımız saldırıların hepsini tamamlamış. Savunma 7, 10'da 7. 499 kupa. Bir 40 kupa daha alırsak birinci sıradaki yerimizi kesinlikle koruyacağız gibime geliyor. Köy binası 14 köy geldi. Şurada bir açıklık gördüm. Oradan doğru saldıracağım. Sarmaşık büyümü arka tarafta kullansam aynen çok güzel olur. Şöyle görünmez yönden ataraktan şampiyonu yolluyorum. Şöyle bir görünmezlik daha. Bir tane daha. Oradaki ikisini de aldık. Çok güzel. Biraz daha temizlik yapalım. Evet. Seni geri alalım. Şimdi şampiyon. Nereden girelim? Şu alttan doğru girelim. Temizleyelim bir yakınından. Birlik atıcı, koruyucu, kraliçe, kral. Şampiyonat özelliğine bas. Birinci dondurmamı şöyle kullanayım. Yine zehir büyüsü almayı unuttuk. Şimdi geldi aklıma yine. Lig savaşını yapmadan önce unutmadan o zehir büyüsünü orduma ekleyeceğim. Çünkü sıkıntısını yaşıyoruz dostlar diğer türlü. Koruyucunun özelliğini kullanacağım. Yine belediye binasının patlamasıyla denk getiriyorum ki hasar almayalım. Şöyle bir totem kullanalım şurada. Bir tane totemimiz kaldı. Onu da şu merkezde kullanalım. Şampiyonumuz ölmeden oradan tekli kuleye vesaireyi bir alsın. Şu kralın özelliğine basayım. Kenardadır, içeriye girsin. Çok güzel arkadaşlar. 3 yıldız şimdiden hanemize hayırlı uğurlu olsun. Kraliçemin özelliğine basıyorum. 3 yıldızımız hızlı bir şekilde gelsin diye.
Evet. Burayı da üçlemiş bulunuyoruz dostlar. Şöyle bir bakalım. 547 kupamız oldu. Büyük ihtimalle birinci sırada burayı bitireceğiz. Bu ligi bitireceğiz. Bu haftalık ligi. Evet. Şöyle gelin yeniden takviye alalım. Lig saldırımızı da yapalım dostlar. Sonrasında belediye binamızı basar sizlere veda ederim. Şöyle 15 numaraya saldıracağım arkadaşlar. Normalde karşıma saldıracaktım. Karşıma saldırdıkları için diğer hesaplarda da şöyle göstereyim sizlere. Ondan sonra döneriz köyümüze yine. Bir 13 numara başka bir yer daha vardı, saldırmışlar. 13 numarada saldıracağım. Karşısındaki arkadaşım saldırmadığı için oraya saldıramıyorum. Bir 15 numaranın karşısı boş olduğu için 15 numara kalıyor bana arkadaşlar. O yüzden 15 numaraya saldırımı yapacağım. Bunun da bilgisini böylelikle vereyim sizlere. Burada ne yapabiliriz? Yukarıdan doğru gireriz. Aşağıda şu deponun üzerinde sarmaşığı kullanır. 4 tane X yani kartal topunu devre dışı bırakarız. Burayı da 3'ler çıkarız. Şuradan doğru şöyle tekli kuleye doğru yürüyüş yapsak. Aynen aynen aynen. Güzel bir şekilde üçleriz orayı. Ama yine zehir büyüsü almayı unuttum ya. Ekleyeceğim, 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 ekleyeceğim diyorum. Unutup duruyorum şu zehir büyüsünü. İnşallah sıkıntısını çekmeyiz. Oo, süper ejder var. O bizim şampiyonumuzun canını okur. Aman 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 aman. Cidden şampiyonumuzun canını okur süper ejder. Bir de kelle avcısı varmış onda. Oo. Şu zehir büyüsünü alsaydık hiç sıkıntı olmayacaktı. Hop, şampiyonu geri çektim seni. Orada iyi dayak yerdin sen. Şöyle ejderhalar. Ejder biniciler, balonlar. Ejderha binicileri. Böyle katıcı koruyucu, kraliçe, kral, şampiyon. Tak özelliğine bas. Aldım elime dondurmalarımı. Şöyle bir dondurdum. Şurada bir sarmaşığı kullanalım. Bir tane eksi yani kapatamadık sadece. O da nazarlık olsun. Bekliyorum. Koruyucumun özelliğini kullanmak için bekliyorum. Belediye binası indi. Kullandım. Kralımız nerede? Kralımızın özelliğini şöyle bir patlatalım. Merkezi bir parçalasın. Şurada bir totem büyüsü. Şurada bir totem büyüsü daha. Rahat bir şekilde burayı da üçlemiş bulunuyoruz dostlar. Son totem büyümü kullanmayacağım. Zaten takviye olarak aldığımız için madalyalarımı harcayarak alıyoruz. Madalyalarımız cebimize kalsın. Bir totem büyümüz de bizde fazladan dursun.
Kraliçenin üzerine kullanmamıza gerek bile yok. Ben öylesine kullanayım. Bir 3 yıldızda 60 oynuyoruz. Evet, 13 numarada bahsettiğim arkadaşım saldırısını yapıyor. Ne saldırısı yapıyor bakalım. Süper 7 saldırısı yapıyor. Öncesinde bir şeyler kullanmış gibi burada. Maşallah kraliçe yürüyüş yaptı galiba. Bayağı bir köyün yarısı gitmiş. Zaten köyün yarısını almış şampiyon ve kraliçe yürüyüşüyle beraber. Süper Yeti'lere pek fazla bir şey bırakmadı. Sadece temizlik yapacaklar yani. Bu da güçlü bir ordu arkadaşlar. Süper Yeti ordusu. Bilmeyenleriniz varsa denesinler bence. Yani bilmeyip de yeni ordu arayan arkadaşlarım varsa denesinler. Süper Yeti ordusu da iyi bir ordu, güçlü bir ordu. Kullanmanızı tavsiye ederim. Benim elimde mevcut olarak ordu olduğu için denemiyorum. Ama isterseniz sizler için videosunu çekebiliriz Süper Yeti ordumuzun. Elimde var bu ordu dostlar. Birkaç defa kullanmıştım savaşlarda. Güzel bir ordu yani, güçlü bir ordu. Meteor golemini görünce bunun yanına pek fazla da yanaşmadım bile. Güzel bir şekilde 3 diyor. Evet, aynen bir üçlük daha geldi. 13 numaradan Süpermons hesabının sahibi arkadaşımıza eline sağlık diyorum. İşimize gücümüze geri dönelim. Evet dostlar, şöyle bir bakıyorum. Şampiyonumuz Minyon Prens. Minyon Prens'i katmıyorum. Minyon Prens'i zaten normalde de basmıyoruz. Pek kullanmadığım için basmıyorum onu. Neyse. 3 tane duvarımız kalmış. Şu 3 tane duvarımızı gelin basalım. Şöyle. 12 milyon iksirle duvarlarımızın son duvarlarımızı da bitirdik. Geliyorum belediye binama. 15 milyon altın karşılığında 9 günlük yükseltmeye belediye binamızı köy binası 16'ya artık yolladım. Hani diyor önerilen yükseltme, yani önemli değil, kullanmıyorum bunları zaten. Yolladım gitti. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Artık 9 gün sonra köy binası 16 geçiş videosunda görüşmek üzere diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.